Evet, herkese merhaba. Bugün 13 Temmuz. Arı sütü hasat videosu çekeceğiz. Hemen açalım kovanımızı. Bu kolonimiz çok verimli bir şekilde arı sütüne çalışan bir koloni. Normalde bu tarihlerde arı sütü üretmek çok çok zor, oldukça zor. Birçok arı sütü üretimi yapan işletme üretimi bırakmışken verimli bir şekilde arı sütü üretimine devam ediyoruz. Bunu da görüntülemek istedim. O 2, 3 tanesi burada. Evet. Evet, üst kısma kadar dolu birçoğu. Sadece 6 tanesi boş, 99 taneden. Arı sütü üretimimiz verimli bir şekilde devam ediyor. Teşekkürler.